Siz çıkın. Devlet olmanın anlamını bilmeyen haddini de bilmez. Nerede görülmüş koca prensin tutuklu olduğu?
Haklısınız. Bu topraklarda böyle düşünen biriyle konuşmak beni oldukça şaşırttı. Geldiğimden beri dost olarak uzattığım ele hep düşmanlık gördüm.
O vakitler geçti Kantakuzenos.
Siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden?
Ali Selçuklu'nun sultanı, Alaaddin'in validesi İsmihan Sultanım. Sen de Bizans tahtının veliahtı Kantakuzenos'sun. Ali Selçuklu'nun namı sınırlarının ötesine varır. Bizans'la tanışıklığımız epeydir vardır. Birbirimizi çok iyi biliriz. Vakit geldi sulh ettik, vakit geldi cenk ettik. Şimdi vakit anlaşma vaktidir. İki devlet Osman gibi kendini bilmezlerin palazlanmasına müsaade etmemeli.
Bizans ve Selçuklu savaşları en çok Osman gibi beylere yaradı. Biz zayıfladıkça onlar güçlendi. Beni, bir Bizans prensini tutsak etme cüretinde bulundular. Onlara haddini bildirelim ki güçlenelim.
Anlaşacağız Kantakuzenos, anlaşacağız. Şimdi seni buradan çıkarmak gerek. Esirken işime yaramazsın.
Bu şey olmadı. Şimdi ne edeceğiz?
Bilmezim bala. Lakin böyle bir vakitte İsmihan Sultan'la ters düşemeyiz.
Durun! Nereye götürürsünüz?
Kantakuzenos gayrı hürdür.
Osman Bey yokken böyle bir şeye müsaade edemeyiz. Bu ettiğiniz doğru değildir.
Doğruyu yanlışı sana soracak değilim hatun. Götürün.
Bana yaşattıklarınızı, özellikle de misafirperverliğinizi asla unutmayacağım. Tekrar görüşene kadar yaşamın tadını çıkarın.
Tez Olof'a gidesin. Kantakuzenos'un serbest bırakıldığını söyleyesin.